Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili velilerimiz, 1. sınıf Nisan Ara Tatil kitabımızı hazırladım. Edual hesabımdan ulaşabilirsiniz. Çok uzun zamandır bu kitapçık üzerinde çalışıyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler de beğenirseniz, öğrencilerinize çıktı alırsanız çok sevinirim. Birinci sınıf öğretmen ve velilerine ulaştırırsanız onun için de ayrıca teşekkür ederim. Kitapçığımız 14 sayfadan oluşuyor. Arkalı önlü çıktı aldığımız için 7 sayfadan oluşuyor. Kitapçığımız Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve şu şekilde hazırladığım bir eğlence bölümünden oluşuyor. Bu zamana kadar geldiğimiz tüm konuları kapsamakta. Köy okulunda çalışan öğretmenlerimiz, şehir merkezinde çalışan öğretmenlerimizin öğrencilerimiz için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu kitapçığımızın bir de renksiz olanını hazırladım. Mesela şu bölgeleri renksiz hazırladım ki siyah çıkmasın diye. Onu isterseniz o video altına gönderi altına yorum yaparsanız size onu gönderirim. Yok renkli olsun derseniz de renkli için yorum atarsanız renkliyi gönderebilirim. Yeni kitapçıklarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.